Sordum seni yıldızlara, ay ışığına. Dediler tam bin yıldır görmedik onu. Sordum kadim kitaplara, tozlu raflara. Dediler o bizden önce buralardaydı. Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin gideli buralardan. Ayrılık ne yaman bir ateşmiş, ne olur dön gel Ezo. Ah Ezo, yalnızlık ezilmez o. Ezo, görmüyor gözüm Ezo. Oh Ezo, tutmuyor dizim Ezo. Tükendim dön gel Ezo. Ceylanları emziren bir peri gibi, kollarında uyut beni iblise at. Hey rüzgarın sevgilisi, orman çiçeği, hasretim sensin, gurbetim sen, gün ışığım sen. Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin gideli buralardan.
Ayrılık ne yaman bir ateşmiş, ne olur dön gel Ezo. Oh Ezo, yalnızlık ezilmez o. Oh Ezo, görmüyor gözüm Ezo. Oh Ezo, tutmuyor dizim Ezo. Tükendim dön gel Ezo.